Herkese merhabalar. Bugün kedimizin, köpeğimizin kokusundan bahsedelim diyorum. Şimdi biz evde yaşarken onların kokusuna alışıyoruz. Bir noktada burnumuz almıyor. Fakat eve misafir geldiği zaman bazen rahatsız olabiliyor.
Bazen değil, her zaman bu böyle. Maalesef içeriye giren birisi evdeki yemek kokusu gibi evcil hayvan kokularını da hemen maalesef alıyor.
O zaman dış sesi yanımıza davet ediyoruz. Bakalım bize ne çözümler önerecek.
Merhaba.
Merhaba Cem. Evet.
E şimdi evde koku çok hassas bir konu.
Hı hı.
Siz e, evinize istediğiniz kadar güzel dekorasyon yapın. E, ona özenin. Evin içindeki koku eğer güzel değilse ona bakış açınız da değişiyor. Burada karşımıza çıkan üç ana sorun var. Bunların başında gelen yemek kokusu, ardından sigara ve evcil hayvan kokuları.
Hı hı. Kokular, evet.
Kedi, köpek gibi. Burada şimdi hassas dengeler var. Çünkü koku alerji yapabilir, rahatsız edebilir. E, biz Veronik olarak müşterilerimizin rahatsızlığında e, herhangi bir prosedür uygulamadan açık ürünleri dahi iade alıyoruz. Bu kedisi köpeği rahatsız olmuş veyahut da kendisi rahatsız olmuş, fark etmez.
Hı hı.
Bir koku için bu beni rahatsız etmez, bu marka rahatsız etmez gibi bir şey diyemeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, ben bebekli, küçük çocuklu ailelere hiçbir zaman koku önermiyorum.
Önermiyorsun. Hı hı.
Ama bu bizim kokumuzdan bağımsız hiçbir markayı önermiyorum.
Önermiyorsun. Hı hı.
E, kedi köpek için de aynı şey geçerli. Onlarda da e, gelişim çağındaysa evet kullanılmamalı. Aynı şekilde eğer e, gelişim çağında değil de büyük fakat koku rahatsız ediyorsa gene kullanılmamalı. Burada alternatif bir yöntemden bahsedeceğim. Belki bazı kişilerin işine yarayabilir. Mesela köpeğiniz var veyahut da dışarı çıkarttığınız bir kediniz var.
Hı hı.
Senin e, Lola'da bu durum böyle değil. Sen çıkartamıyorsun ama e, dışarıya çıkan kediler ve köpekler için alternatif yöntem şudur ve bunu da muhakkak deneyin.
Maalesef çıkmıyor, evet. Hı hı.
E, bununla ilgili e, sorularınız varsa da bizle de iletişime geçebilirsiniz. Koku makineleri var. Bu makineleri kafanızda e, buhurdanlık olarak düşünün. Elektronik buhurdanlık. Su ve esansla çalışıyor. Su koyuyorsunuz, içine esans damlatıyorsunuz. Suyla beraber o esans dışarıya e, çıkıyor. Şimdi e, siz evdeyken değil de evden çıkarken çalıştırıyorsunuz.
Yani köpeğimi gezdirmeye çıkarken çalıştırıyorum, gezdiriyorum, geliyorum, kapatıyorum.
Evet, burada da e, geldiğiniz zaman o süre uzunsa eğer zaten koku iyice hafiflemiş oluyor.
Hı hı.
Bir de pencereyi açarsınız. Geçmişten kalan kokuların çoğu gitmiş olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla önerim, bu öneri yemek için de aynı şey. Mesela sen şimdi evde bir yemek yaptın.
Hı hı.
O yemek yaptığın anda yemek kokusunu alıyor musun? O zaman almıyorsun.
Tabii ki almıyorum. Hı hı.
Aynı şekilde koku makinesini çalıştırsan da almayacaksın.
Hı hı.
Dolayısıyla gerek yok.
Hı hı.
Boş boşuna sarf etmiş olacaksın.
Hı hı.
Yemek yaptın saat sekizde, onda, on birde. O zaman da çalıştırma. Ne zaman çalıştır? Sabahleyin evden çıkarken açık bırak. Bunun elektrik problemi yoksa. Çünkü elektrikli...
Evet.
E, ha evet, öyle bir problem yoksa e, makineni açık bırak.
Eski bir bina değilse, tesisatta sorun yoksa. Hı hı.
Geldiğin zaman ev mis gibi kokacak. Bu yöntem bir problem çözme yöntemi. Ayrıca bunu bir motivasyon yöntemi olarak da kullanabilirsin. Yoğun bir güne başlayacaksın. Böyle bir güne başlarken makineni açık bırak.
Hı hı.
Esans da biraz fazla koy.
Hı hı.
Çalıştır. Dışarı çıktığında o yoğunlukta zaten o koku makinesinin çalıştığını unutacaksın.
Evet.
Evin kapısını bir açacaksın, mis gibi bu ev benim mi diyeceksin.
Mis gibi bir koku. <laughs> Tertemiz bir kokuya girdim.
Tamam mı? Bu inanılmaz bir motivasyon kaynağı.
Hı hı.
E, deminki örneğim neydi? Çıkartabileceğiniz bir kediniz, köpeğiniz varsa evde yokken bunu yapabilirsiniz. Ama şimdi içerideki kedi veyahut da köpek bundan rahatsız olmuyor. Ve o sırada da bir misafir gelecek.
Hı hı.
Öncesinde mesela bir saat öncesinde de çalıştırabilirsiniz.
Hı hı.
Misafir varken çalışmasına gerek var mı sence?
Neden çalışmasın? Bence çalışabilir.
Gerek yok.
Ha.
Gerek yok. Çünkü şimdi şöyle düşün. Dışarıda hava sıcak.
Hı hı.
Klimayı devamlı çalıştırıyorsun.
Evet.
Ama koku makinesinde dışarıdan kötü bir koku gelmiyorsa, yani dışarıdan derken evin içinde kötü bir koku gelmiyorsa ve iki saat bir saat çalıştırdıysan artık bir daha çalıştırmana gerek yok ki, artık kokuyor.
Hı hı. Gerek yok. Ha, iyiymiş. Hı hı.
Bir yöntem, misafir gelmeden önce koku makinenizi kapıya yakın koyun. Ki kapıyı açmadan bile asansörden çıktığı zaman apartman ne güzel kokuyor.
Ha, temiz kokuya girsin. Hı hı.
O güzel bir karşılama, bir güzel bir karşılama ritüeliniz olabilir bu şekilde bir e, davranış.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla eğer kedi köpek de, de ve sizde bir koku problemi yoksa makineler kesin çözüm, süper.
Hı hı.
Bir problem varsa çıkarken yapın ama senin durumun daha farklı.
Hı hı.
Sen çıkartamıyorsun ve problem var.
Evet.
O zaman e, tekstil kokusunu öneririm. Bu elimde tuttuğum ürünü şöyle kötü göster.
Hı hı. Bu arada problem var demişken onu da bir açıklamak istiyorum. Ben Lola'dan önce ev parfümü kullanırdım, kokulu mumlar kullanırdım. Ama Lola zatürre geçirdiği için, ciğerlerinde sorun olduğu için artık onların hiçbirisini kullanmıyorum.
Kullanma.
Çünkü evet, <laughs> çünkü herhangi bir zarar vermesin diye. Şimdi onun çözümünü hemen alalım.
Bu, bu ürün tekstil kokusu. E, şimdi bu da tabii rahatsız eder ama senin dolabındaki kıyafetleri sıktığın zaman o artık o kadar rahatsız etmez.
Etmez. Hı hı.
Dolabındaki nevresimlere sıktığın zaman. Dolayısıyla e, koku makinesi tabii kullanabileceğin bir ürün değil senin. Fakat tekstil kokusu birçok markanın da var.
Hı hı.
Yani sırf kendi Veronique markasının ürünlerini alın diye söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Daha samimi bir konuşma olması açısından. Tekstil kokusunu kıyafetlerinize sıkabilirsiniz.
Hı hı.
Bu e, ayak spor ayakkabılarınızın içine sıkın.
Hı hı.
Bu kediyi rahatsız edeceğini zannetmiyorum.
Evet.
Bu rahatsız olursa da zaten bir daha yapmazsın. Ama bu bir kez, birkaç kez deneyebileceğim bir şey.
Hı hı.
Onun dışında e, Astım hastaları için de koku zararlı.
Hı hı. Hı hı.
E, fakat onlar da evden dışarı çıkarken koku makinesini kullanabilirler.
Kullanabiliyor. Hı hı.
Aynı yöntem. Yani evdeyken kullanmayın ama evden çıkarken kullanın. Geldiğiniz zaman da camı açın. Böylece evde çok hafif, sizi rahatsız etmeyecek bir koku olabilir. Burada yoğunluk da çok önemli.
Hı hı.
E, kullandığım miktar. Beyaz sabun kokusundan örneğe gidelim. Çok sevdiğim bir koku olsun beyaz sabun kokusu. Fakat e, onu çok fazla kullanırsan rahatsız edici olabilir. Hı hı. Dolayısıyla eğer özel bir durumunuz varsa e, miktarı çok az olarak kullanın.
Az kullanmak lazım. Hı hı.
Ee, onun dışında bizim markamızdan bağımsız olarak herhangi bir yerden koku alacaksanız eğer, alerji yapıp yapmadığını bilme durumunuz kullanmadan olmuyor.
Hı hı. Olmuyor, evet. Hı hı.
Kullandığınız zaman diyorsunuz ki bu bana alerji yaptı. E bunlara da bir bütçenizden bir para ayırıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden almadan önce şunu muhakkak sorun. Alerji olursa iade edebilir miyim diye.
İade edebilirim. Evet.
Çünkü öbür türlü ürünü açtınız, alerji oldu, iade etmek istiyorum diyorsunuz ve diyecekler ki size e, bunu açmışsınız.
Evet.
Biz açık ürün dahi iade alıyoruz.
Peki bir şey soracağım. Ürünlerde kullanılan malzemeler doğal malzemeler mi?
Şimdi ürünlerimizdeki kokular sentetik kokular değil.
Hı hı. O çok önemli.
Bu kok evet, bu kokular sentetik değil ama ürünler de yüzde yüz organik değil.
Hı hı.
Bu şu anlama geliyor. Bitkisel yağlar ve içinde zararsız sentetikler var. E, miktar bu yüzden e, önemli. E, ama siz e, ürünün içine az miktarda koyduğunuz zaman organik kelimesini kaybediyor.
Hı hı.
Buna organik diyemiyorsunuz.
Hı hı.
Fakat e, zararsız sentetik dediğimiz zaman da bu işte böyle bir açıklamayı gerektiriyor.
Hı hı. Peki kedisi köpeği olan müşterilerinizden en çok hangi soru geliyor?
En çok gelen soru e, güvenle ilgili.
Hı hı.
Yani gerçekten, çünkü bakıyorlar işte birçok kişi, müşteri yorum yazmışlar.
Hı hı.
Buradan da teşekkür ederim tekrar onlara. E, gerçekten bu etkiyi yapıyor mu? Bu güvenle ilgili geliyor.
Hı hı.
E, senin durumunda olanlar zaten hiç ilgilenmiyorlar. Yani kedisi de eğer bir kokuyla ilgili sağlık problemi varsa o hiç ilgilenmiyor.
Sağlık problemi varsa. Hı hı.
Daha çok bize şu geliyor.
Hı hı.
Her şeyi denedim, olmadı.
Ne yapabilirim? Sizin ürünleriniz gerçekten çözüm yaratıyor mu?
Ha, bu oğlu gerçek. Bu geliyor.
Peki Cem, şöyle bir şey soracağım. Öyle bir fark var mı? Hani şu koku kedinin, köpeğin kokusunu daha iyi elimine eder. Atıyorum Marsilya kokusu daha etkili oluyor ama mango kokusu daha az etkili. Örnek olarak söylüyorum.
Bu güzel bir soru.
Yani kedi köpek kokusuyla ilgili hangi kokuyu tercih edelim?
Evet. Burada e, şimdi kedi, köpek, yemek, sigara veyahut da rutubet de buna ekleyebileceğiniz.
Hı hı. Hoşumuza gitmeyen kokular diyelim.
Evet, bunların, e, bunlar güçlü baskın kokular.
Hı hı. Hı hı.
Bunları mesela e, yeşil çay için konuşalım. Yeşil çay çok hafif bir koku, çok hoş bir koku.
Etkin olmayacaktır.
Evet, bunun etkin olması için ne yapmak gerekir?
Sana sorayım.
<chuckles> Muhtemelen var olan, hoşumuza gitmeyen kokudan daha yoğun başka bir kokumu kullanmak gerekiyor.
Hayır, hayır, yeşil çayın etkili olması için ne yapmamız gerekiyor?
Ha, daha her gün makineyi çalıştıracağız herhalde.
Daha fazla miktar koymanız gerekiyor.
Evet, miktarı arttırmamız lazım.
Bu da maliyetli olacak.
Anladım, maliyeti arttırmayalım.
Arttırıyor.
Hı hı.
Benim size önerim, eğer diğer kokulardan hoşlanmıyorsunuz ve yeşil çayı seviyorsanız bu sizin için birazcık talihsizlik oluyor.
Hı hı.
Yani tek yeşil çayı seviyorsanız bu sefer birazcık miktarı fazla koymanız gerekiyor.
Anladım. Hı hı.
Ama ben yeşil çayı da seviyorum, lavantayı da seviyorum diyorsanız benim size önerim şöyle olur. Mesela bakın bu mutlaka e, biz size ürünleri setler olarak satıyoruz. Yani ikili setler, dörtlü setler gibi.
Hı hı.
Şimdi böyle bir durumunuz varsa mesela yeşil çayla ve lavanta aldınız.
Hı hı.
Lavantayı baskın bir kokuyu bastırmak için kullanın.
Anladım.
Yeşil çayı farklı bir ambiyans yaratmak için.
Hı hı.
Bunun da örneğini şöyle düşünün. İki tane ayakkabım var.
Hı hı.
Birisiyle spor yapıyorsun, birisiyle akşam davete gidiyorsun.
Evet.
Bunun örneği gibi düşünelim.
Hı hı.
Şimdi
Davet ayakkabısına yeşil çay, spor ayakkabıya lavanta.
evet, spor ayakkabı, lavanta.
<chuckles> Evet.
Şimdi mesela misafir eve geliyor. Orada yeşil çayı kullan. Daha hafif.
Hı hı.
Evde yemek sigara kokusunu bastırmak için de lavantayı kullan.
Lavantayı kullan. Anladım.
Ee, şimdi makine, makine ve esans içinde yemek ve tencere ilişkisini vereyim. Şimdi makine ışıklı olabilir, renkli olabilir, büyük olabilir. Üzerinde böyle çok güzel ışıltılar yazılı olabilir. Hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Önemli olan ne? İçine koyduğunuz esans.
Esans. Hı hı.
Tencere gibi düşünün. Yani o tencere olmazsa olmaz zaten. Bunu konuşmaya gerek yok ama lezzetli olan şey makine değil, malzemesi.
Hı hı. Malzemesi.
Aynı şekilde esans da o şekilde. Dolayısıyla makineye değil esansa önem verin. Bu önemli olan seçimi, sonucu belirleyecek olan esanstır.
Hı hı. Anladım. Peki bu arada şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Tabii ki kokularla bastırabiliriz ama öncelikli olan muhtemelen var olan kokuyu da yok etmek. Yani mesela ben Lola'nın tuvaletini her gün düzenli temizliyorum, tuvaleti kokmasın diye. Kumunu sık sık değiştiriyorum ki kumda koku olmasın diye ki hani var olan bir kokuyu bastırmak yerine o kokuyu minimize edip onun üzerine güzel kokuyla daha iyi netice alırız diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bu bu tuvalet örneği belki burası için birazcık hani şey olacak ama tuvalet örneği mesela tuvaletinizden kötü bir koku geliyorsa onun önce tesisatını değiştirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Hani hiçbir şey yapılamıyorsa belki ama önce siz onu yapmanız, değiştirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi yemek örneği buna daha net bir örnek. Demin konuşurken demiştim ki yemek yaparken koku makinenizi çalıştırmayın. Zaten kokuyu alamıyorsunuz. Bir de kokuyu çalıştırmanız onu da alamayacaksınız.
Hı hı. Bu arada yemek yaparken o koku devam ediyor. Yani o koku çıkmaya devam ediyor.
Evet, aynı bu demin söylediğimle e, birebir giden bir örnek. Yemeği bitiriyorsunuz, kokuyu kapatıyorsunuz. Artık o kötü koku vermeye baş bırakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra yapıyorsunuz. Ama tabii öncesinde bir evi havalandırın. Bu da size ne sağlayacaktır? Bir tasarruf sağlayacaktır. Yani esansınızı daha fazla kullanmak yerine havalanmış bir evde, temiz bir evde onu kullanıyor olmanız sizin için çok daha avantajlı.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğin gibi temizlik, o etrafı e, Havalandırmak e, sizin kokulandırma için hem tasarruflu hem de etkili bir sonuç almanızı sağlayacaktır.
Evet. Evet, evcil hayvanlarda özellikle bir de altını çizmek istediğim nokta var. Yaş mama verdiğimizde o çok yoğun kokuyor. Ben Lola mamasını yer yemez bazen de yemiyor, bırakıyor. Eğer bırakırsa da kabını hemen yıkıyorum ki o yaş mama kokusu olmasın. Tuvalet gibi yani var olan kokunun yayılmasını azaltıyorum ki etki daha şey, daha doğru etki alayım diye düşünüyorum kokuyu minimize etmek için.
Şimdi konuşurken aklıma geldi. Hani e, veterinere nasıl götürüyorsun? Periyodik olarak götürüyor musun?
Şöyle, bizim Lola'mız biraz nazlı, veteriner eve geliyor.
Ha, eve geliyor, süper, harika.
Ama birçok kediyi yani normalde çantasına koyup veterinere götürüyoruz.
Peki bu evet bu bu
Ama senede bir, çok sık değil. Tırnaklarını kestiriyorsak, özür dilerim sözünü kesiyorum ama tırnaklarını veterinerde kestiriyorsak eğer tabii daha sık gidiyor.
bu bu tip fırsatlar koku makinesini kullanmak için evet uygun zamanlar olabilir.
Tırnak için en ideal zamanlar. Bu arada aklıma bir şey geldi bunları konuşurken. Şimdi kokuların aslında bizim duygularımıza da, evcil hayvanların, kedimizin, köpeğimizin duygularına da bazen yönlendirmesi olabiliyor. Burada kastım mesela lavanta. Rahatlatan ve sakinleştiren bir koku. Kedimizde, köpeğimizde de öyle bir etkisi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü onlar da aynen bizim gibi kokulardan etkileniyor.
Etkili.
Yani acaba lavanta kokusu sakinleşmelerine yardımcı olur mu?
Şimdi bu bilim ve böyle bir etkisi var.
Hı hı.
Ama siz hoşlanmıyorsanız, eğer lavanta kokusu sizi rahatsız ediyorsa alerjiniz olabilir mesela.
Hı hı. Hı hı.
Örnek veyahut da kedinizin alerjisi olabilir.
Hı hı.
Ee, böyle bir durum varsa tabii ki bu söz konusu değil. Burada deneyip görüyor olmanız gerekiyor.
Anladım. De, ha, anladım.
Deneyip görüyor olmanız gerekiyor.
Yani evde böyle biraz haşerat bir kediniz, <laughs> azgın bir kediniz varsa <laughs> lavanta kokusu deneyip sakinleşip, yani tabii ki o sakinleşme çok bariz sakinleştirici almış, almış gibi bir sakinleşme de olmuyordur düşüncem.
Burada başka kokular da aynı etkiyi yaratabilir.
Ha, illa lavanta değil, farklı kokulardan da böyle bir netice alabiliriz.
Yani e, çünkü onda bıraktığı etki pozitif olabilir.
Ama lavantanın adı çıkmış. <laughs> Lavanta.
E, ona, ona bıraktığı etki pozitif olabilir.
Hı hı.
Yani e, şunu da diyebiliriz yani e, yeşil çayı koklayan bir kedinin hoşuna gittiyse davranışlarında bir değişiklik belki gözlenebilir. Yani lavantada olur, yeşil çayda olmaz gibi bir şey diyemeyiz. Her ikisinde de olabilir. Her ikisinde de olmayabilir. Her ikisi de mümkün.
Ama hani lavanta yağı hep bilinir ya, uyumak için bebeklere lavantalı işte krem sürülür.
Evet.
Bir yetişkinler bileğine lavanta yağı sürür.
Evet. Ama
Yatağı, yastığımıza damlatırız uyuyabilmek için.
evet. Evet ama bu demek değildir ki diğeri yapmayacak veyahut da lavanta alerji yapana da bunu yapacak, bunu diyemeyiz.
Hmm. Hmm, anladım.
Bundan bahsediyorum.
Peki tamam. O zaman yani kedimize lavanta dayayıp sakinleştirme gibi bir şansımız olmayabilir.
Ama yeşil çayda bile olabilir.
Olabilir.
Bunu, bunu demek istiyorum. Yani verdiği tepkili.
Ben hiç cevabında mutlu değilim. <laughs> Hiç mutlu etmedi bu cevap beni.
Ama olabilir ihtimal.
<laughs>
Ay bak şunu, şunu.
Ben bekliyordum ki lavanta, tamam yürü lavantadan.
Ha yok, bende öyle bir şey çıkmıyor. Onu söyleyemem ben.
<laughs> Tamam peki.
Yok.
Ee, çok çok teşekkür ederim. Bence bayağı faydalı bilgiler oldu.
Ben teşekkür ederim. Süper oldu. Çok benimle konuşma fırsatı verdiğin için sağ ol.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Umarım sizin için de faydalı video olmuştur. Umarım kokuyla ilgili birazcık da çözüm olabilmişizdir. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.